Son bölümde de tekrar beraberiz. Bence en önemli bölüm bu bölüm olacak. Çünkü gidenler bence Fenerbahçe'nin gelecek seneki kaderini de belirleyecek. Yani doğru oyuncuları gönderebilirse Fenerbahçe, ki ilk giden de Vedat oldu. <laughs> Bence kötü oldu tabii Fenerbahçe açısından ama bir yandan da geçen sene 3,5 aldın. Bu sene 20'ye satıyorsun. Yani keşke her sene böyle bir oyuncu bulsa da satabilse Fenerbahçe. Bir yandan da öyle bakıyorum.
Ki kurtuluş o.
Aynen öyle. Yani bu Balkan pazarını Fenerbahçe biraz daha iyi araştırmalı. Yani bakın Balkan geçen sene Elif'ten 20'ye yakın para kazandı bonuslarla beraber. Bu sene Vedat'tan yine öyle. Balkan pazarını Fenerbahçe çok çok iyi analiz etmeli bence. Ve oradan iyi oyuncular yetişiyor. Orada topraklarından var bir şey. Başka bir şeyinde var. Orada abi sporcu yetişiyor. Her anlamda. Ve o sporcuları alıp genç yaşta alıp değerlendirirsen de iyi bir paraya mutlaka satıyorsun. Bunu söyledikten sonra şimdi dedikodularını konuşalım bu işin. Mesela Rodriguez Olympiakos'a gitme ihtimali var. Bence gitsin. <laughs> Yani
Yolu açık olsun.
ben kaldırıyorum şeyi, Rodriguez gitsin diyorum yani.
Şimdi aklıma şey geldi bizim otelde yaptığımız programlarda sezon sonu. Hani Rodriguez'e bir şeyler söyleyeceğim ama söylemeyeyim diye kendimi tuttum ya. Bence de. Yani ben geçen seneki vurdum duymazlığını affedemiyorum Rodriguez'in. İstanbulspor maçında çok istekli gözüktü. O anlamda katkı yaratabilir ama ben Rodriguez'in bir sezon boyunca istikrarlı bir performans göstereceğine inanmıyorum. Dolayısıyla böyle bir opsiyon varsa bence değerlendirilmeli.
Zaten oraya şimdi Thiam'ı da aldı Fenerbahçe sol kanada. Demek ki oradan gol katkısı istiyor Erol Bulut. Yani oradan oyuncu kanat oyuncusu gibi değil. Hani sol nasıl girerdi böyle bir forvet gibi içeriye? Zaten asıl şeyi de forvetti. İçeriye girip gol katkısı bulunacak.
Şimdi tabii orada bir de şunu söylemek istiyorum. Caner ve Nova gerektiği yerde önlü arkalı kullanabiliriz. Yani o ikisinden birini sol ön gibi düşünebiliriz. Ferdi sürekli üzerine koyarak sol önde devam ediyor. Thiam asıl yeri sol ön. Rodriguez'in de aslında özelliği sağ ayaklı olmasına rağmen sol kanattan gidip içeriye çekip plase vuruşlarla uzak direği deneyen bir yapısı var. Yani Rodriguez'i Rodriguez yapan bu oyun stili. Solda bu kadar adam varken biz mecburen Rodriguez'i sağ kanatta kullanacağız. Rodriguez de sağ kanatta oynadığı zaman en belirgin özelliği olan içeriye çekip uzak direğe top atma opsiyonunu kullanamayacağı için zaten Rodriguez'i sağda oynatmak mevcut beğenmediğimiz performansını da daha aşağı çekecek.
Evet. Şimdi şunu da soracağım. Altan abi, şimdi Vedat giderse tabii o klasta bir oyuncu bulabilir misin bilmiyorum. Şimdi Enner Valencia'nın ismi geçiyor. Şimdi Valencia Vedat'ın yerini doldurur mu? Bence tam anlamıyla doldurmaz. Hani son yıllardaki kariyerine bakarsak doldurmaz gibi görünüyor. Ama Valencia da kötü bir oyuncu değil yani. Şimdi Dünya Kupası'nda başarılı işler yapmış, Premier Lig'de yıllarca oynamış bir oyuncu. Ama hani tam şeyi midir bilemiyorum. Muadili midir diyeyim yani. Onu...
Ya çok net bir şey söyleyeyim mi Ahmet? Allah yara yatırım yapalım. Allah yarın üzerine oynayalım. Bence en az Valencia kadar performans gösterir.
Ama benim de şurada şüphem şu. Erol Bulut istiyor Valencia'yı. Şimdi Erol Bulut'un da ben futbol hakkında çok güveniyorum. Yani istiyorsa bir bildiği vardır diyorum ben. Yani Papis Cisse de 35 yaşında. Ya şu an Fenerbahçe'de gelse 10-12 gol atar yani bir sezonda. Yani iyi işler yapar diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun Enner Valencia işine?
Ya bir kere Vedat Muriq'in birçok artısının dışında bir eksisi vardı. O da golü koklayamıyordu. Yani savaşçı, ekmeğini taştan çıkartan, asistler yapan, müthiş özverili, çok çalışkan ama golü koklamak çok başka bir şeydir. Yani mesela benim gördüğüm büyük golcüler Tanju Çolaklar, Feyyaz, Aykut Kocaman, ondan sonraki dönemlerde Fenerbahçe'ye gelmiş Semih Şentürk. Yani çok boğuşmadan topu orada olması.
Topun gideceği yerde bitmek.
Alex de onlardan biriydi mesela, orta saha oyuncusu olmasına rağmen.
Alex bambaşka bir şeydi yani.
Hani o gol konusunda da doğru yerde duran bir adamdı enteresan bir
Tabii. Evet.
O
Onun futbol
şekilde.
kokuyu da kendi yayıyordu zaten. <laughs> Bırak koklamayı.
zekası zaten dünya çapındaydı. Yani belki fiziki olarak değildi ama futbol zekası üstündü. Şimdi Türkiye Ligi'ne gelip olağanüstü işler yapan ve başka yerlerde yapamayan, yani düşüşe geçmiş isimlere bakalım. Anelka Fenerbahçe'ye geldi kariyeri düşerken. Bolton'a gitti, arkasından Chelsea'de gol kralı oldu.
Ve Fransa milli takımına geri döndü.
Fransa milli takımına geri döndü ve Chelsea'de gol kralı oldu. Eto'o geldi. Oraya buraya falan giderken Türkiye Liglerinde çok iyi iş yaptı. Demba Ba geldi. Hem Beşiktaş'ta hem Başakşehir'de hakikaten ekstra işler yaptı. Papis Cisse geldi. İyi iş yaptı. İkinci oldu. Wagner Love geldi. Çok iyi iş çıkarttı. Beşiktaş'a transfer yaptı. Yani golü atmayı biliyorsan, Türkiye Ligi'nin kargaşasını da iyi çözüyorsan, daha sen 24-25 yaşında süperstar bir forvet alıp oraya koyarsan belki o performansı vermeyebilir.
Tatil yaptı Beşiktaş'ta.
Baskı, rahat bir adam olması lazım. Large, kendine güvenen, golcü özelliği olan, tek vuruşu sağlam olan bir oyuncu. Şimdi Enner Valencia'nın en büyük özelliği hava topu. Asılı kalarak çok iyi kafalar vuruyor. Yani bunu 2014 Dünya Kupası'nda zirve yapmıştı. West Ham ve Everton kariyerleri var.
İyi bir oyuncu olabilir ama soru işareti de şu. Taner'inkini artı olarak verebilirim. 27 maç bir gol bir asist oynamış Meksika Ligi'nde. Gignac'ın fırtına gibi estiği bir lig. Mesela onu alabilsek Fransa milli takımının yedek santraforuydu Gignac. Daha iyi olabilirdi. Rodriguez'le ilgili de şunu söyleyeyim. Rodriguez'e ceza sahası dışından top vereceksin. Kaleye çeksin, kaleci de kalede olsun. Kalecinin olmadığı, kendisinin de ceza sahasında, kale sahasının içinde olmadığı Trabzonspor maçı, Kayserispor maçı, Alanyaspor maçı. Ya direğe vurduruyor ya dışarı atıyor.
Gençler Birliği maçı. Gençler Birliği maçı abi.
Evet, ya direğe vurduruyor ya dışarı atıyor. Yani Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırdı onun yüzünden bu maçlarda. Trabzon maçında 1-0 öndeyken Fenerbahçe'nin kaçırdığı boş kaleye gol. Kaleciyi de geçip avuta attı. 2-0 oluyordu. O maç 1-1 bitti. Daha ikinci hafta, ligin ikinci hafta.
Kayseri maçı deplasmandaki 2 tane altı pastan gol kaçırdı.
Fenerbahçe 1-0 yenildi. 0-0 iken goller kaçırdı. Yani öyle goller kaçırıyor ki ne atarsa atsın. Mesela bu son İstanbulspor maçında ikinci yarı oynadı. Bir penaltı yaptırdı, bir de asist. Beni ilgilendirmiyor. Yani Erol Bulut'la Emre de herhalde düşünüyor. Dirar da öyle. Asisti masisti beni ilgilendirmiyor. Yani performansın bazıları akılda kalıyor. Şimdi öyle oyuncular var ki Frey senin oyuncun, Zankas senin oyuncun, yani Zayk senin oyuncun, Jailson senin oyuncun, Allah yar. Yani bütün bu oyuncular artık gönderilebilir kıvama geldiler.
Şimdi tam da oraya geliyordum. Şimdi Mevlüt bence gidebilir. Yani Fenerbahçe'de olmadı. Şimdi Allah yar hani yatırım yapılabilir mi acaba? Bir iki. Yani son maçlarda
Talip var iki kulüpten talip.
Ya Allah yar, yani evet bir şey gösterdi Ahmet. Şimdi Allah yar ilk yarı İstanbulspor'a kiralanmıştı geçen sezon. Ya İstanbulspor'da bile forma şansı bulamadı. Yani
ama bakın şunu atlıyorsunuz. Allah yerde ne İngilizce var, ne Türkçe var, ne başka bir dil var.
Arapça değil.
Sadece Farsça biliyor.
Farsça hatta İran'da.
Farsça biliyor ve çok ciddi bir problem yaşadı. Diyalog. Şimdi Fenerbahçe ilk geldiği zaman da bir tercüman getirmişlerdi. Onu da sosyal medyada Fenerbahçe küfürleri ortaya çıktı. Çocuk çok yalnızlaştı ve çok sıkıntı yaşadı. Biraz da içinde kapanık. Aslında biz uyum sorununu biraz unutuyoruz biliyor musun? Gelir gelmez hemen hadi yürü, başarılı ol. Yani daha 18 yaşında bir çocuk olarak geldi buraya. Ben
Yani şu anda eğer bu dil problemini çözdüyse bilemem eğer şey.
yavaş yavaş çözüyor demek yani.
Ama yani ne bileyim, ya en azından maliyetli bir adam değil. Üzerine yatırım yapmaya devam edebileceğim bir insan.
Evet.
O yüzden yani dedim ya Valencia'nın yerine Allah yara yatırıma devam edelim. En kötü onun kadar performans gösterir diye.
Alper Potuk gidebilir bence. Yani hani en azından maaşından kurtulursun. Gidebilir. Tolga Arslan. Bu arada Alper Potuk'a birileri herhalde akıl veriyor ama gitme falan. Ama bak Alper'cim dünyaya bir kere geliyorsun, bir kez futbol kariyerin oluyor. Yani sen gidip oynamasan şimdi. Bak 1,5-2 yıldır oynamıyorsun.
Yani ne kadar geriye gittiğini düşün yani. Belki çok daha iyi bir kariyerin olabilir.
Yani hem kendine şunu örnek alsın.
Kim akıl verir?
Serdar Kesimal bu yola gitti. Dedi ki ben paramı alırım, elimde kontratım var, ister oynatın ister oynatmayın. Ne oldu? Fenerbahçe'den sonra silindi gitti.
O kadar basit.
Halı sahaya bile çağırmadılar ondan sonra. Dolayısıyla
Tolga Arslan beklediğimi veremedi Fenerbahçe'de. Yani ben çok daha fazlasını bekliyordum ondan.
ki Ersun Hoca çok güvendi, çok arka arkaya fırsat verdi.
Veremedi.
Olmadı.
Ama bu yılda hiç fırsat vermedi Ersun Hoca. Öyle bir neredeyse 10-20 hafta falan hiç oynatmadı Tolga'yı.
Ama şimdi şöyle düşün Ahmet, ilk Ersun Hoca geldiğinde hedef transferi olarak aldı, getirdi, formayı verdi. Demek ki hoca bile aradığını bulamadı ki ikinci sezonda hiç forma şansı vermedi.
Evet, o da enteresan. Mehmet Ekici zaten gitti. Yani Dirar'ın gitmesi Fenerbahçe'ye hiçbir şey kaybettirmez diye düşünüyorum. Yani son yılında özellikle hiçbir şey veremedi. Özellikle sözleşme imzaladıktan sonra. Zanka Kopenhag
Dirar bu arada Kulüp Brugge'de prensip anlaşmasına varmış ama Fenerbahçe kulübü 3 yıllık sözleşme yaptığı için ve bir takımda alacakları varmış. Biraz bonservis istiyor Fenerbahçe. Kulüp Brugge'de bonservis vermeden almak istiyor. Yoksa Kulüp Brugge'de bir anlaşmaya varmış yani.
ben olsam veririm. <coughs> Yani hiç düşünmem. Dirar'ı bonservissiz bir şekilde veririm. Zanka Kopenhag'a gitme ihtimali çok yüksek. Takımdan ayrılacak gibi görünüyor. O da olmadı Fenerbahçe. Kötü bir oyuncu mudur? Tabii ki değil. Danimarka milli takımının stoperi. Kötü oyuncu diyemeyiz ama bazı oyuncular uyum sağlayamıyor Fenerbahçe'yle. Bu da son derece doğal. Bu da hayatın bir gerçeği yani, yapabilecek bir şey yok orada. Ben yanlış transfer midir? Pek o konuya girmek istemiyorum. Çok da yanlış gelmiyor bana. Zanka gibi bir oyuncuyu alırsın yani Danimarka milli takımının stoperini ama demek ki orada bir Fenerbahçe ile uyumsuzluk yaşadı.
Evet, bu arada gazetecilik tecrübemle bazen kulüpler bir tane santrafora veya iki tane santrafora fokusluyorlar. Çok isimleri çıkmasın, yoğunlaşılmasın diye backup olarak başka isimleri de teklif varmış gibi ortaya atılıyor. Hem de öbür şeylerin maliyetini düşürmek için. Fenerbahçe ciddi olarak Marko Livaja ve Fedor Smolov'la ilgileniyor. Ama bence Enner Valencia ya da başka isimleri de biraz gündeme getiriyorlar. Özellikle Marko Livaja'nın ben şu anda formda olduğunu, biraz deli yanı dışında her sezon iki kırmızı kart falan görüyor.
İşte o deli yanı beni çok düşündürtüyor acaba.
Onun dışında yaşı da ideal. Yani Türkiye liglerinde de iş yapabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin birinci santrafor olmak zor bir şey. Fakat yani bazen de her şey cuk oturuyor. Nobre'yi aldığımızda o katkıyı göstereceğini kim diyebilirdi ki? Adı yok, sanı yok. Nobre'yi aldık. Bir sezonun yarısında geldi bize. İlk maçında 2 gol attı Rizespor maçına. 14 gollük katkı verdi.
Nobre. Ve çok iyi. Beşiktaş'ta da performans verdi. Her gittiği kulüpte performans verdi. Hava toplarında iyiydi.
Nobre, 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 Marcio Nobre. Çok da güzel sözler hatırladım.
Erzurumspor'da bile fark yarattı.
David, hiç beklemediğimiz Şampiyonlar Ligi'nde attığı goller.
Aslında biliyorsunuz Nobre David'in yedeği de Fenerbahçe'ye geldi. David as oyuncusuydu o takımın. Nobre de yedeği.
Yok, Nobre David'den çok önce geldi ya.
Evet.
Yok ama aynı takımda oynuyorlardı.
Ha, Fenerbahçe'ye gelmeden önce.
Evet. Cruzeira'da
Anladım. Ben bizdeyken
yok. David'in yedeğiydi. Hatta o takımın 3. forvetiydi Nobre. İlginç yani onu bulmak. Yani doğru bir teşhis yapmış kim aldıysam. Tebrik ederiz. Son sözleriniz var mı? Bitiriyoruz programı.
Ben 3 tane transfer bana ilginç geldi. Cenk Özkacar'ı Lyon transfer etti. Altay'dan 19 yaşında 1.90'lık stoper. Bugün işte Mustafa Kapı'yı Lille almış. 4. Türk. O da ilginç. Yusuf, Zeki ve Burak'tan sonra ona yatırım yaptı. Bir de çok adı geçiyordu. İlginç, Nuri Şahin Antalyaspor'a gitti. Çok sevindim. Yani Antalyaspor'un Podolski, Sinan Gümüş gibi transferlerinin devamı geliyor. Böyle lig renkli ve rekabetli olsun. Son söz Kasımpaşa Kulübü'ne ben mertliği ve yiğitliğinden ötürü, cesaretinden ötürü teşekkür ediyorum. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de yardımcı oldu. Beşiktaş'a da yardımcı olabilir ama önemli olan TFF'nin saçma sapan uygulamalarına bir cesaret duruş gösterdi. Ona da teşekkür ediyorum.
ben de Altan abinin dediklerine yorum anlamında Türk savunma oyuncuları demek ki Avrupa'da ciddi bir ilgi odağı oldu. Niye? İşte bu Merihlerle başlayan Mert Çetinler, giden neydi?
Çağlar.
Çağlar. Yani demek ki işte gene sağ bek Lille'deki Zeki. Yani bu Türk savunma oyuncuları demek ki Avrupa piyasasının dikkatini çekti. Tabii bir de şeyi gördüler. Buradan 1-2 milyon euro gibi maliyetlerle bu oyuncuları alıp ondan sonra çok daha büyük rakamlarla satılabildiklerini gördüler. O anlamda bizim açımızdan da şöyle bir şans. En azından diğer oyuncular için de Türkiye Ligi'ne gelmek bu anlamda bir zıplama, kariyer çıtasını yukarıya çekmek için bir fırsat olabilir. İyi bir scoutingle bu tür yerli yabancı oyunculara yatırımlar yapılabilir. Aynı şekilde ben de Kasımpaşa Kulübü'ne teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şunu mesajını verdiler Türk futboluna. Bu oyunun esas ana karakterleri biziz. Siz bize zarar verirseniz biz sizin sisteminizi yerle bir ederiz dedi. O anlamda teşekkür ediyorum. Bu Fenerbahçe, Beşiktaş'a, Galatasaray'a yaptığı bir kıyak değil aslında Kasımpaşa Spor'un. Türk futboluna hizaya getirmekle ilgili birlikte hareket ediyorlar. Başkan Ali Koç bunu baştan beri söylüyordu. Şimdi yavaş yavaş başkanın bu ortaya koyduğu politikanın etrafında diğer kulüpler de birleşmeye başladı. Zaten kalan iki tane kulüp var. Onlar sistemin her zaman kendilerine çalışmasına alışmış kulüpler. Onların adaptasyonu biraz daha zor olacak ama eninde sonunda onlar da aynı yola gelecekler.
Turgay Ciner'e de teşekkür ederim bu konuda. Türk futboluna katkısından dolayı. Sevgili arkadaşlar, programımızın sonuna geldik.
Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yakında sürpriz bazı programlarımız daha olacak. Bazı sürpriz konuklarımız da olacak. Valla bizi takip edin, abone de olun. Pişman olmazsınız. Görüşmek üzere.